Evet arkadaşlar, bugün sizlerle muhallebili pelte yapacağız. İlk önce muhallebisini yapıyorum. Malzemelerimiz 2 su bardağı süt kullanacağım. 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı da nişasta kullanacağım. Öncelikle sütümü tencereme alıyorum. Evet arkadaşlar, sütümü koydum. Şimdi nişastamı ekliyorum yavaş yavaş. İyice bir sütün içinde eziyorum daha pişirmeden. Evet arkadaşlar, şekerimi de ilave ediyorum. Biraz da şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, artık altını açabilirim kısık ateşte. Evet, şimdi bu kaynayana kadar karıştırıyorum, güzel kıvam alana kadar. Evet arkadaşlar, top top pürtük pürtük olmaması için kaynayana kadar hiç durmadan karıştırıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Put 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 şey çıkınca baloncuk oldu, kıvamı olacak. Hadi daha o zamana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Artık altını kapatıp tabaklarımıza yerleştirebiliriz. Evet arkadaşlar, muhallebilerimizi tabağımıza koyduk. Şimdi peltemizi yapacağız. Evet arkadaşlar, peltemizi hazırlıyoruz. Onun için malzemelerimiz 3 adet limon suyu, ondan sonra 1 limon kabuğu rendesi, 3 su bardağı su, 7 yemek kaşığı şeker, 4 yemek kaşığı da buğday nişastası. Dilerseniz üstüne krem şanti de dökebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi tenceremize koyuyoruz. Evet, suyumuzu ekledik. Limon suyumuzu. Limon kabuklarımız. Şekerimizi de ilave ediyoruz. Biraz erimesi için iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de diğer malzememizi ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Şimdi bir de bunun erimesi için. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdıktan sonra içindekilerden az eridi. Ocağın altını açıyoruz kısık ateşte yine. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra alıp kaselerimize boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, kaseleri yerleştirdik. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. İçinde muhallebi dolgulu.